Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün hatta çektik videoyu, elimizde su balonları kalmadı. Normalde elimizde bir sürü su balonu vardı. Konumuz ise arkadaşlar bugün muhabir gibi Antalya'yı tanıtıyormuş gibi yapacağız çarşıda. Yanımızdan geçenlere ise çaktırmadan su balonunu fırlatacağız. Bakalım tepkileri ne olacak, onları size böyle göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala hala abone değilseniz şu aşağıda kırmızı buton kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. O zaman videoya geçelim. İşte Antalya'nın en güzel yeri burası. Antalya'da bulunan Karaoğlan'dayız şu an. Yani burada mesela ağaçların hepsi böyle. Yani çok değişik bir şey yani çok güzel bir şeyler aslında. Yani herkes, vatandaşları falan çok sakin. Herkes çok iyi. Yani herkes mutlu mesut yaşıyor. Herkes mutlu mesut yaşıyor yani. Mükemmel bir yer yani burası var ya, bildiğiniz Karaoğlan Parkı'ndayız. Yani esrarengiz bir şey. Yani hatta gel şöyle göstereyim, gel yakınlaş kameraman. Yani mükemmel yani şuralara bakar mısın bir? Yani on numara beş yıldız bir şey. Yani şöyle insanları falan da çok sakin. Yani yani on numaralar yani mükemmel bir yer yani. Yani gelip buraya gezebilirsiniz arkadaşlar. Yani tavsiye ederim sizlere. Yani mükemmel bir yer. Burada insanlar geliyor, kaykay yapıyor, şey yapıyor. En güzel yer yani burası var ya, mükemmel. Yani burası sakin, sessiz, insanları çok güzel. Yani mükemmel bir yer yani. Baksana insanlar filan paten sürüyor, keyifli keyifli. Yani mükemmel. Hatta şurada bir arkadaşı soralım. Pardon. Antalya'yı beğeniyor musunuz?
Biri bana su attı abi ya.
Ant Bilmiyorum da Antalya'yı beğeniyor musunuz?
Gördünüz mü?
Antalya güzel mi?
Abi Antalya güzel yer.
Ne oldu?
Su attı ya. Nereden attıysa.
He tamam, küfür etme de, küfür etme de. Neyse. Antalya mükemmel bir yer arkadaşlar yani kaza olmuş burada da bilmiyorum ne iş kaza olmuş. Yani on numara yer. Gelip buraya gezmenizi tavsiye ederiz. Yani biliyorsunuz sizi buraları yani mükemmel evet, bir yerler. Yani insanlara falan çok sakin, sessizler. Yani efsane bir yer. Yani mükemmel bir yer. Nasıl bir yer sanıyorsun? Şöyle biraz daha gelin bu tarafa doğru. Mükemmel bir yer yani Antalya'da bulunan en güzel yerlerden birisi yani. Siz biliyor musunuz burayı?
Yok.
Yani mükemmel bir yer. Mükemmel geldik Antalya. Yani İstanbul'dan kalkıp geldik buralara. Yani burası mükemmel bir yer. Herkes çok güzel, on numara. Yani bildiğiniz gibi yani şuralara falan görmeniz lazım. Yani on numara yerler.
Kara köpek seni.
Gençler bir şey bir şey söyleyeceğim. Antalya güzel. Ne oldu ya? Antalya'nın en güzel yerlerinden birisi burası. Karaoğlan'dayız yani mükemmel. E, yerde çekim yapılıyor.
Bak yüz elli beşe ararın içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain!
Yani her şey mükemmel burada. Her şey on numara. Yani bildiğiniz gibi Antalya mükemmel bir yer. Yani Bilemezsin şeyle dolayı. Yani e, bilmiyorum ben de, burası Antalya Karaoğlan'dayız. Mükemmel bir yer görüyor yani, ben anlamadım yani, efsane bir yer yani, yani ben anlamadım böyle nasıl bir şey oluyorlar.
Evet, kesinlikle.
Yani her şey güzel değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Yani baksana herkes, herkes çok sakin, sessiz. Yani mükemmel bir yer. Yani biliyorsunuz yani böyle olmaması lazım ama biliyorum bu Antalya'nın en güzel yerinde birisi ya.
Tabii ki kesinlikle öyle.
Değil mi? <laughs>
Evet.
Yani burası var ya mükemmel bir yer. Yani Antalya Karaoğlan'dayız. Yani burası mükemmel. Yani kimsenin yapamayacağı yerler burası. Yani her yer çok güzel. Yani buranın çiçeklerin güzellikleri, şeyleri, insanların sakinlikleri. Yani bayağı bir sakinler. Yani on numaralar. Yani bilemezsin. Bilemezsin yani on numara beş yıldız yani ben anlamıyorum yani bu insanlar. Aa, burada da su helle fışkırmış. Helle yağmur yağacak birazdan. Yani mükemmel bir yer. Yani burası insanların sakinlikleri yani on numaralar yani ya. Biraz da şuralara gidelim mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala hala abone değilseniz şu aşağıda kırmızı buton kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.